Çıkın ya. Malta'nın Neciplere saldırdı.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Yeni müşahededen çıktık kardeş, ceza mı aldıracaksın bize?
Ne yapayım abi? Görünce ıstırasım geldi kahpeleri. Bak nasıl biliyor musun? Belki villalarda, köşklerde dünyaya gelmedik. Cebimizde paramız, altımızda son model arabamız yoktu ama gökyüzüne baktığımızda tüm yıldızlar bizimdi daima. Sen bizi tanımıyorsun ha. Baba kapat.
Neyse abi şuna sahip çıkın ya. Malta'nın Neciplere saldırdı.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Yeni müşahededen çıktık kardeş, ceza mı aldıracaksın bize?
Ne yapayım abi? Görünce ıstırasım geldi kahpeleri.
Bak nasıl biliyor musun? Zirvede yılanlar da vardır, kartallar da. Biri sürünerek çıkar, biri süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir. Sen bizi tanımıyorsun ha. Baba kapat. Bak nasıl biliyor musun? Zirve tek kişilik, ya sen düşersin ya da ben iteklerim. Kötüye bir şey olmaz lafına güvenmeyin. Çıkmaz bir sokakta bela olurum başınıza. Sen bizi tanımıyorsun ha. Baba.
Milleti indirdim kavşakta. Siz kalın dedim kızlara. Hık dediler. Lan dedim keserim kulağınızı. Çektim surların oraya. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona.
Birine sıkacaksanız gidin Burak'la Cengo'ya sıkın lan.
Vallahi abi onlardan bir tanesini yakalayayım. Kafalarına mermi doldurmazsam Allah belamı versin.
Bana ne ki oğlum? İstersen derisini yüz.
Namusumu orijin kızsın ha. Merak etme, o para bizim.
Bak hele, hakkımı alırım ha.
Beni tanıyın oğlum. Ben paylaşmasını sever insanım.
Tanıdığım için korkuyorum oğlum. Bak Burak, keleklik yapma. Namus.